Arkadaşlar hepinize merhaba. Öğrencilerimin en büyük problemi coğrafya dersini çok iyi anlamaları ancak harita, şekil, grafik, görsel sorularını gördüklerinde başarısız olmalarıdır. Bu yönümüzü dilsiz harita çalışmalarıyla geliştirebiliriz ve bu nedenle tam da e, bu noktada Haritalarla Coğrafya serisini başlatıyorum arkadaşlar. Ve basitten zora, kolaydan karmaşığa doğru haritalarımızı alacağız. Hep birlikte dillendirip nerede ne var elimizde koymuş gibi bulacağız. Öncelikle en basit formatıyla Türkiye'nin matematik konumu haritasıyla başlıyorum. O halde hep birlikte başlayalım. Başlığımızı atalım önce. Diyelim ki Türkiye'nin matematik konumu. Arkadaşlar Türkiye'nin matematik konumuna baktığımızda bunu da kırmızı kalemle çizelim. Biliyorsunuz ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyenin de e, doğusunda bulunan bir ülkeyiz. O nedenle otuz altı kırk iki kuzey paralelleriyle yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında bulunan bir ülkeyiz. Peki otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri nereden geçer? Hemen yazalım. otuz altı derece kuzey paraleli, kırk iki kuzey paraleli, otuz altı derece kuzey paraleli sevgili arkadaşlar. Şöyle işaretliyorum. Hatay Beysun köyünden geçer. kırk iki kuzey paraleli şöyle işaretliyorum. Sinop İnceburun'dan geçer. yirmi altı doğu boylamı Gökçeada Avlaka burnundan geçer ve kırk beş derece boylamı ise Iğdır Dilucu'ndan geçer. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleriyle yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında bulunan bir ülkedir. Arkadaşlar bu basit haritamızdan sonra bir sonraki haritada görüşmek üzere. Hoşça kalın.